Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Film Craft var oynuyoruz. Bu devamı. Bir kere oynamıştım, onu yükledim, daha yükleniyordur. yedi dakikası var. Abone olmadıysanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ya benim internetim yok. İnternet niye bu kadar zayıf? Allah'ım. Ama neyse ya, ben değil. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ama neyse. Ya kim buna bağlandı? Allah sabır sabır. Bu niye buraya girdi? Heh, buradan girebiliriz. Girmedim. Tamam, buradan girebiliriz. Bir video çekemiyorum. Çok sinirliyim. Bir video çekemedim ya. Bir dakika oldu. Vallahi video çekemedim. Heh, ne oldu? Hayır. Git. Ha tamam. Her herkese ya ben başta yaptım. Ben unutuyorum arkadaşlar. Azıcık unutmuş olabilirim ama Ferit Tarihsel bazı savaş bitmez. Gel bakın, hayır domuz yemeyeceğim. Domuz yemek haram. Evet, o yüzden bunu... Ha sen ne tatlı şeysin. Ee, neyse. Bunu bir kıramadım ya. Arkadaşlar size bu oyunu oynamayı unutmayın. Bu oyunu ben çok seviyorum. Craft adı. Film Minecraft diye geçiyor adı. Gerçekçi Minecraft'a bin basar bu oyun. Emo Kral seksen dokuz kanala da abone olmayı unutmayın. Eşref Tek videoları var. O da video yükleyecekti. Onun iPad olduğu için o yükleyemedi arkadaşlar. Neyse. Hemen dört tane odun kırıyoruz. Çalışma masası yapacağız çünkü. Hemen gir buraya. Tamam. Şu odunları tamam, dört tane. on altı tane odun mu? Arkadaşlar ben Minecraft hayranıyım çünkü ben Minecraft çok koyuyorum. Sizden daha çok koyuyorum arkadaşlar. Şu Ferited var ya, ben Ferited'den daha çok oynuyorum. Onun videosunu çekmiyorum ama. Ferited'i arkadaşım bıraktı. Aga be. Evet arkadaşlar, bugün Craft hemen başta yapmıştım. Neyse. Video beğen.
Da bu kaldı. on iki tane. Bu kaldı. Ee, ben şuraya gidelim. Çalışma masası masam oldu. Hiç şaşırmıyoruz. Ara sıra da komiklik yapmak istiyorum. Çünkü videolarımın çok izlenmesini istiyorum. Burayı koyalım. Hemen gir. Çubuk yapacağım. Dört çubuk yaptım. Şimdi kılıç yapacağım ilk önce. Kılıç yap. Balta yap. Başka bir şey yapamıyorum zaten. Kılıç, balta. Bunları yapmak için altın lazım, elmas lazım, demir lazım. Daha çok işim var. Daha madene gideceğim. Elmas toplayacağım, bir şey yapacağım, bir şey yapacağım, şunu yapacağım, onu yapacağım. Onu onu. Kılıcım niye, kılıç niye yaptım? Çünkü canavarlar beni öldürmesin diye kılıç yaptım. Yani bu kadar basit yani. Arkadaşlar bu arada bu oyun bilgisayardan oyn-, bilgisayardan oynanmıyor, tabletten oynanıyor, telefondan oynanıyor. Arkadaşlık isteği gönderiyorsunuz. Orada bedavaya oynuyorsunuz. Arkadaşlar hemen şöyle gidelim. Aa, topraklar, siz de tatlı şeysiniz ya. Oh. Yine aldı. Niye girmiyor? Ha, şimdi battık. Gir. Balıklarla yüzüyorum. Bak arkadaşlar, balıklarla yüzüyorum. Hemen suyun altında. Kanalıma abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Ben bunu demeyi unuttum. Video başlamadan önce diyorum ama şimdi diyorum. Arkadaşlar bakın balıklarla beraber yüzüyorum. Hiç boş yapmadan bir başımı sokacak bir ev yapıyorum. Ama birazcık küçük olabilir. Hiç şaşırmayın küçük olursa. Tamam. Bu kadar çok güzel. Burada beni yaratıklar bım yapar arkadaşlar. O yüzden evet giriyoruz. Ay, çok yorucu arkadaşlar. YouTuber olmak çok yorucu arkadaşlar. Biz siz bu kanalı izleyin diye ben daha neler yapıyorum arkadaşlar. Riske atıyorum yani. Köpek kulübesi olacak. Ferit, Ferit gibi Tarık sürekli boş boş inşaatlar yapacak. Yani arkadaşlar on dört abone olursak Ferit şehri indirmeye çalışacağım. Ferit şehri Ferit popüler olduğu için altı milyon abonesi olduğu için altı nokta yirmi sekiz. O yüzden belki yüklenmiyor olabilir çünkü sunucuda bir sürü kişi var. Ferit ünlü.
Ben şöyle köpek kulübesi evi yapayım. Köpek kulübesi de değil ya. Tarık çok boş yapıyor zaten Ferit'te. Hmm, bunu hemen kapatalım. Tamam. Alt diye böyle, alt diye böyle, altı da tahta. Burayı da tahta. Ha, ben burayı kapatmayı unutmuşum. Köpek kulübesi yaptım arkadaşlar. Köpek kulübesi yaptım. Gülmekten ölüyorum arkadaşlar. Köpek kedi yaptım bana köpek köpek kulübesi demek. Birazcık saçma oluyor değil mi arkadaşlar ya? Evet, birazcık saçma oluyor. Heh. Ben bunu yapacağım. Üç tane eşya yapardım da. Neyse. <laughs> Dondu. Ama neyse. İnterneti kapatmak istiyorum ama interneti kapatamıyorum. Bu video en izlenen olacak. on dört abonesi olmazsa ben bir şey bilmiyorum. Bu, bu kadar. dört abone olmazsa <laughs> ben bir şey bilmiyorum ya. Ciddi söylüyorum. Ben altı inelim. Heh, burada daha güvenli. Ben burada gizli gizli perde yapıyorum. Birazcık kazacağım, sonra da yukarıya çıkacağım da. Kafama kum düşmez değil mi? Kafama kum, kum düşerse sıkıntı. Arkadaşlar ben Minecraft çok oynuyorum. O yüzden de tamam, burayı kapatıyoruz. Yukarıya çıkıyoruz. Hop. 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 Akşam oldu. Zombiler bir çiğ çiğ yiyeceklerdi. Dur bakalım zombi var mı dışarıda? Arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Ve hadi Jelena.